Patlayacak. Evet, havai fişek patlayacak. Zamanlayıcı. Evet, patlıyor.
Gözükmüyor ki.
Ha, gözükmüyor, evet.
Nerede atıyorlar acaba?
Daha
Gözükmüyor.
elli üç, elli iki, elli bir, elli. Gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. kırk beş saniye kaldı.
Hmm, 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 hmm.
Son, son dilek. Haydi bir dilek tutalım. Tuttum.
Ben de.
Daha fazla zamanımız kalmadı gibi gözüküyor. otuz saniye.
Happy birthday. Keşke gözükse de.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
üç, bir. Yeni yıl kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun. Aa, ben fişek geldi.
Oo, uçuşuyor. iki bin yirmi altı kutluyoruz.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Evet. Zamanlayıcı sıfır yazıyor. <laughs> iki bin yirmi altıdayız. Şimdi ben beşinci sınıf. Şimdi. Oo, baya fazla patlam uçuruyorlar. Ay.
Ay hareket etti.
Aa, ay hareket ediyorlar.
Ay hareket etti.
Ay neden bu kadar fazla hızlı hareket etmeye başladı?
Ay hızlandı.
Yine yola giderken ay hızlandı mı? Aa, üç saatim uzaklaştığı için olabilir. Neyse.
Patla.
Artık bir dakika oldu.
Şurada patlasana.
Artık bir dakika. Artık öyle başlangıcı değiliz. Bir dakika geçti. Yine yola girdik.
Ne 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 ne. Herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Oha. Bayağı yerde havaya fişek patlıyor.
O
Yüzüm gözüktü mü?
video çekmiyoruz. YouTube yayınlayacağım. Ne oldu? Ben dışarıda kalacağım. Oh, patla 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 patla. Bir yerde bir yerde. Şurada yeri ses. Şakir.
Şakir, yeni yıl kutlu olsun.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Şakir oradan mı bir yerde?
Ha, hala patlıyor.
Şakir. Korktu havai fişeklerden.
Evet.
İnşallah bugün ben Memo gelir. O kadar havalı ismi.
Hı hı.
Tamam sen ya baba bırak.
İki. Havai fişek patlatılması nedeni iki bin yirmi altı kutlaması.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi altı bir Ocak'tayız.
Evet.
Artık bu yılı kilidi açılan şey, kilidi, kilidi açacak şeyler. G T A altı, Windows on iki. Çok heyecanlanıyor Windows on ikinin nasıl olduğunu. YouTube'a mı yayınlayacağız?
Hayır.
Ha. Bizim gözüktüğüm için.
Gözükse bile bir şey olmaz. Çünkü bu nereye yıl videosu.
Evet. Bu bir, bu bir yeni yıl.
Şarkısını açsana.
Heh, dur.
Yüksek ışık maruz kalınca böyle oluyor telefon. Benim.
Neyse çocuk şarkılarında. Cocomelon bile çekmiş la. Yükle.
Ya uyarken çıkma ya.
Aa. Çocuklara uygun uygulama. Tamam. En azından çocuk olduğumuz için uygun. Başlangıç.
Abi düzgün açsana ya.
Heh. Başladı.
Buradaki